Merhabalar, ben Yakın Doğu Üniversitesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı Başkanı Doçent Doktor İsmet Gün. Sizlere kök hücre ve kök hücre tedavileri hakkında bilgi vermek için bu programı hazırladık. Kök hücre öncelikle tanımını iyi bilmek lazım. Kök hücre başka hücreye farklılaşabilen, onun yerine geçen ve çoğalarak onun gibi hareket eden hücre demektir. Üç tür kök hücre vardır. Bunlardan bir tanesi totalipotent kök hücre. Bu anne karnındayken bebeğin ilk on altı hücresinin özelliğidir. Bunu her birinden bir insan oluşturabilmek mümkündür. İkincisi pluripotent kök hücredir ki bu on altı hücreden sonra doğuma kadar olan dönemde organların gelişimini sağlayan kök hücrelerdir. Doğduğumuz gün ise multipotent kök hücrelerimiz vardır. Multipotent kök hücreler yaklaşık yüz tane farklı hücreye dönüşebilen kök hücrelerdir. Biz kadın doğum kliniğinde bu kök hücre tedavilerini infertil hasta grubunda ve genital estetik bölümünde kullanabiliyoruz. İnfertil hastalarda, özellikle over yetmezliği olan hastalarda ve rahim içi döl yatağı bozulmuş olan hastalarda kök hücre tedavileri verebiliyoruz. Ortalama iki ila üç seans kök hücre tedavisi hem yumurtalık yetmezliğinde hem de endometriyal reseptivite bozukluğu yani döl yatağı bozukluğunda kullanabiliyoruz. Takiben de hastada yumurta toplayıp embriyo transferi gerçekleştirebiliyoruz. Bugün kök hücre tedavileri ve infertilite ile ilgili çalışmalar bilimsel aşamadadır ama zaman içerisinde kök hücre tedavisinin çok daha iyi yerlere geleceğinin farkındayız.